Gel.
David, Türk polis memurları geldi.
Tamam Jim, zanlıyı transfer için getirebilirsiniz. Beyler buyurun, New York'a hoş geldiniz. Ben ajan David Baker, lütfen oturun.
Otur amirim. Benim adım Acar. Bu da ortağım Fırat.
Ah, memnun oldum. Bölgenizi iyi tanırım. Türkiye'nin neresindensiniz?
Ben İstanbulluyum. O da doğudan, Bitlisli.
Tu Kurdê dizanî?
Belê.
Çavayı başı?
Ez baş im.
Başı.
Ez baş im. Tu kurmancî çawa hîn bûyî?
Irak'taydım. Irak'a özgürlük operasyonu sırasında oradayken 40-50 kelime kadar Kürtçe öğrendim.
Özgürlük insanlara mı yoksa petrole mi?
İnsanlara. Amerika sayesinde Irak halkı Saddam Hüseyin'den kurtuldu ve artık barış içinde yaşıyor.
Ne oluyor?
Bir saniye. Saddam'ı Amerika'nın yarattığını dünya alem biliyor. Özgürlük operasyonunda 1 milyon Iraklı Müslüman öldü. Şu sizin özgürlüğü sadece petrol zengin olan ülkelere götürüyorsunuz da sadece rastlantı mı?
Biz Irak'a teröre bir son vermek üzere gittik. Ölümlerden sorumlu olan Müslümanlardır. Ayrıca yanılıyorsam söyleyin ama terör eylemlerinin çoğunu planlayan Müslümanlar değil mi?
Ağır ol bakalım. Biz de Müslümanız.
Ne konuşuyorsunuz?
Hazırız David.
Jim, ben gerekli işlemleri yapacağım. Siz onunla çıkabilirsiniz.
Kalkalım amirim. Size iyi günler Ajan Becker. Adam tam bir İslam düşmanı şerefsiz. Zaten bunlara karşı olan herkes terörist ya. Asabımı bozdu ya.